Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü grup harfler. Harfimizin işareti D'dir. İnce okunur. Siyah renkle gösterilmiştir. Harfimiz üstün harekeli olursa D işaretiyle okunur. Harfimiz esre harekeli olursa D işaretiyle okunur. Harfimiz ötre harekeli olursa D işaretiyle okunur. Harfimizin başta, ortada ve sonda yazılışı. Harfimizin işareti Z'dir. İnce ve peltek bir harftir. Mavi renkle gösterilmiştir. Peltek harfler söylenirken dilin ucu gözükmelidir. Harfimiz üstün harekeli olursa Z işaretiyle okunur. Harfimiz esre harekeli olursa V işaretiyle okunur. Harfimiz ötre harekeli olursa Z işaretiyle okunur.
Harfimizin başta, ortada ve sonda yazılışları. Harfimizin işareti Ra'dır. Özel bir harftir. Harfimiz üstün harekeli olursa Ra işaretiyle kalın okunur. Harfimiz esre harekeli olursa Ri işaretiyle ince okunur. Harfimiz ötre harekeli olursa Ru işaretiyle kalın okunur. Harfimizin başta, ortada ve sonda yazılışları. Harfimizin işareti Z'dir. İnce okunur. Üzerinde bir noktası vardır. Siyah renkle gösterilmiştir. Harfimiz üstün harekeli olursa Z işaretiyle okunur. Harfimiz esre harekeli olursa Z işaretiyle okunur. Harfimiz ötre harekeli olursa Zü işaretiyle ince okunur. Harfimizin başta, ortada ve sonda yazılışları.